Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bu tanımlara uygun eşleştirme yapılmıştır? Birinci elden kaynaklar olayın geçtiği döneme ait belge ve buluntulardır. İkinci el kaynaklar olayın geçtiği döneme yakın ya da o dönemin kaynaklarından faydalanılarak meydana getirilen eserlerdir. Yani arkadaşlar birinci elden kaynaklar o dönemde ortaya çıkacak, ikinci elden kaynaklar ise o dönemde ortaya çıkmış kaynaklar ya da daha sonra ortaya çıkan kaynaklardan faydalanılarak ortaya çıkan kaynaklar olacak. Şimdi bakalım, kitabe nedir? Birinci elden kaynaktır ancak ferman da birinci elden kaynaktır. Dolayısıyla olmaz. İkinci kısımda ikinci elden kaynaklar yer almalı. Eski para birinci elden kaynaktır, doğru. Ders kitabı ikinci elden kaynaktır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Abide birinci elden kaynaktır arkadaşlar. Ancak hatıralar da birinci elden kaynaktır. Ders kitabı ikinci elden bir kaynaktır. Kil tabletler ise birinci elden bir kaynaktır. Arkeolojik buluntular birinci elden bir kaynaktır. Madalyonlar da aynı şekilde birinci eldendir. Dolayısıyla eşleştirme yaptığımızda doğru cevabımız elbette B şıkkı olacaktır. Bu tanımlamada tarih biliminin özelliklerinden hangisi üzerinde durulduğu savunulabilir? Tarih, insanın yeryüzünde göründüğü andan itibaren yaptığı ya da düşündüğü her bir izi, arta kalan her şeyi içerir. Bakalım arkadaşlar, geçmişi inceleme olur mu? Tabii ki olur. Çünkü insanın yeryüzünde göründüğü andan itibaren her şeyi inceliyor demiş. Dolayısıyla birinci öncül bu tanımlamada yer alıyor. Objektif olma, yani tarafsız olma. Bununla ilgili bir e, düşünceden bahsedilmiş mi bu tanımda arkadaşlar? Hayır, değil mi? Burada tarafsız bir şekilde ifade edilir gibi bir cümle yer alsaydı biz objektif olduğunda ifade edebilirdik. Ancak bu tanımda objektif olmayla alakalı herhangi bir bilgi verilmemiş. İnsan ilişkilerini inceleme olur mu? Tabii ki, çünkü insanın yeryüzünde göründüğü andan itibaren yaptığı her şeyi inceliyormuş. Dolayısıyla üçüncü öncülde olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisinin tarih biliminin niteliği ile ilgili doğru bir bilgi olduğu söylenemez? Tarihi olaylar neden sonuç ilişkisi içinde incelenmelidir. Evet arkadaşlar, çünkü her olayın bir nedeni ve sonuçları vardır. Dolayısıyla doğru. Tarih araştırmalarında deney gözlem metoduna başvurulmalıdır. Tarihte deney ve gözlem yoktur arkadaşlar. Çünkü olay yaşanır. Bunun üzerine tekrar bir deney yapmak mümkün olmayacaktır. Bu sebeple B şıkkı olmaz. Tarihi olayların açıklanmasında kesin yasalara yer verilmez. Çünkü tarih dinamiktir arkadaşlar, değişebilir. Bu sebeple doğru. Tarih olayları objektif olarak ele alıp kesin belgelere dayandırmalıdır.
Yani arkadaşlar bir araştırma yaptığımızda bulduğumuz bilgiler net değilse biz bunu tabii ki doğru olarak kabul edemiyoruz. İleride değişebilir ama şu anki bilgilere göre kesin verilere ulaşmamız gerekiyor. Aynı şekilde tarafsız yani objektif olmamız gerekiyor. Bu sebeple yine olur. Olaylar gerçekleştiği dönemin koşullarına göre değerlendirilmelidir. Elbette bu da doğru. Çünkü örneğin eski zamanlarda haberleşme konusunda problemler yaşanabiliyordu. Biz günümüzdeki gibi cep telefonuyla neden haberleşmemişler dersek bu yanlış bir e, ifade olacak. Bu sebeple o dönemin şartlarına göre değerlendirme yapılması gerekir. Bu sebeplerle doğru cevabımız elbette B şıkkı olacaktır. Buna göre unsurlarından hangilerinin tarih biliminin inceleme alanının dışında kaldığı savunulabilir? Tarihin konusu insandır. İnsanın geçmişte meydana getirdiği her şey tarih biliminin kapsamı içerisindedir. Arkadaşlar Çin Seddi ve Taç Mahal insanlar tarafından meydana getirilmiş eserlerdir. Ancak Kapuzbaşı Şelalesi doğal bir oluşumdur. Dolayısıyla tarihin konusu içerisinde yer almaz. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız üç yani C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi tarih biliminin özelliklerinden biri değildir? Sadece siyasi olayları incelemesi. Arkadaşlar tarih tabii ki sadece siyasi olayları incelemez. İnsanı ilgilendiren her olayı tarih inceler. Bu sebeple A şıkkı olmaz. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurması tabii ki tarihin bir özelliğidir arkadaşlar. Olayların analizini yapması yani derinlemesine incelemesi tabii ki tarihin bir özelliğidir. Olayların yerini belirlemesi yine tarihin bir özelliğidir arkadaşlar. Bunu yaparken elbette coğrafya biliminden de faydalanır. Olayların zamanını tespit etmesi yine kronoloji biliminden faydalanarak tarih bunu da yapar arkadaşlar. Ancak sadece siyasi olayları incelemez. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu ifade içerisinde aşağıdakilerden hangisi değerlendirilemez? Tarih en basit ifadeyle geçmişin bilimi olarak tarif edilmiştir. Yani geçmişte yaşanan her şey tarihin konusu arkadaşlar. Savaşlar olur mu? Tabii ki olur. Göçler olur mu? Olur. Ticari faaliyetler olur mu? Elbette olur. Anlaşmalar olur mu? Olur arkadaşlar. Ancak yeryüzü şekilleri tarihin değil coğrafyanın konusudur. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin tarihin konusu içerisinde olduğu söylenemez? İnsan topluluklarının en eski zamanlardan günümüze kadarki siyasi, iktisadi, kültürel faaliyetleri tarihin konusudur. Bakalım arkadaşlar, toplumların ekonomik durumları olur mu? Olur. Çünkü insan topluluklarıyla alakalı bir durumdur arkadaşlar bu. İktisadi bir konudur. Dolayısıyla doğru. Yapılan savaşlar ve barışlar elbette siyasi bir durumdur arkadaşlar, olur. İnsanların yaşam şekilleri, kültürel faaliyetleri içerisinde yer alacağı için tabii ki doğru. İnsanların dünya mirasına katkıları elbette tarihin bir konusudur. Bu da kültürel bir faaliyettir.
Ee, insan davranışlarının nedenlerini ise arkadaşlar daha çok psikoloji, sosyoloji gibi bilimler inceler. Bu sebeple doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. İyi bir tarihçi olmanın yolu öznellikten uzak durarak nesnel olmaktan geçer düşüncesini savunan bir araştırmacı aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamaktadır? Arkadaşlar öznel dediğimiz şey nedir? Kendimize ait olan düşüncelerimizdir, değil mi? İyi bir tarihçi öznel olmamalı, nesnel olmalı denilmiş. Yani tarafsız olmalı. Biz buradan neyi çıkarabiliriz? Objektif olmayı çıkarabiliriz. Şıklara baktığımızda da D şıkkında olayların objektif bir şekilde değerlendirilmesinin seçeneği bizim için doğru cevap olacak. Burada bahsedilen e, iyi bir tarihçi olmak için objektif olmak gerektiğidir. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Yukarıdaki durumda tanımın hangi ögesi vurgulanmaktadır? Tanım, geçmişte yaşamış insan topluluklarının yaşayışlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini yer, zaman, şahıs belirterek, sebep-sonuç ilişkisi içinde belgelere dayanarak ve objektif olarak açıklayan bilim dalına tarih denir. Arkadaşlar soruda bizim için önemli olan nokta durum. Yeni Türk Devleti laik anlayışı ülkede yaygınlaştırmak amacıyla tekke ve türbeleri kapatmıştır. Burada bahsedilen ne arkadaşlar? Durumda neye verin, yer verilmiş? Neden ve sonuç ilişkisine yer verilmiş. Çünkü Yeni Türk Devleti laik anlayışı ülkede yaygınlaştırmak istediği için tekke ve türbeleri kapatmış. Yani bu amaçla tekke ve türbeler kapatılıyor. E, tanımdaki açıklamaya göre bize sebep ve sonuç ilişkisi aslında durumda veriliyor arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu durumun en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Tarihi bir olayı araştıran araştırmacının araştırma esnasında farklı kaynaklara başvurması gerekmektedir. Arkadaşlar bunun en önemli nedeni tabii ki tarafsız bir bilgiye ulaşmaktır. Çünkü eğer bir konuda araştırma yaparken tek bir kaynaktan faydalanırsak ya da tek bir görüşün yer aldığı kaynaklardan faydalanırsak sadece o görüşü doğru olarak kabul edebiliriz. Ancak farklı farklı görüşlerin yer aldığı kaynaklardan faydalanırsak bize göre en doğru olan, en mantıklı olan seçeneğe ulaşır ve e, tarafsız bir şekilde yorumlama yapabiliriz. Bunun için de arkadaşlar e, araştırma yaparken pek çok farklı kaynaktan faydalanmak gerekiyor. Bunun en büyük sebebi objektif olmaktır, tarafsız olmaktır. Şıklara baktığımızda C şıkkında objektif bilgiler elde etmek seçeneği bizim için doğru cevap olacaktır. Diğer seçeneklerimiz de tabii ki etkili olabilir arkadaşlar ama en önemli sebebimiz objektif olmaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
Tarihin yukarıdaki tanımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tarih, insan topluluklarının yaşayışlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini yer ve zaman göstererek sebep-sonuç ilişkisi içinde objektif olarak inceleyen bilimdir. Bakalım arkadaşlar, konusu insandır diyebilir miyiz? Evet, çünkü insan topluluklarının yaşamını inceleyen bir bilim dalı. Dolayısıyla doğru. Sözlü kaynaklara daha çok başvurulmalıdır. Arkadaşlar aslında sözlü kaynaklar e, net olarak bilgileri elde etmemizi zorlaştıran kaynaklardır. Yazılı belgeler daha iyi sonuçlar elde etmemizi sağlayacaktır. Bu sebeple B şıkkı olmaz. Zaten yukarıdaki tanımlamada da sözlü kaynaklara daha çok başvurulmalı gibi bir anlam yok. Neden sonuç ilişkisine dikkat edilir? Tabii ki bakın zaten yukarıda verilmişti. Tarih araştırmalarında tarafsız davranılmalıdır, objektif olunmalıdır. Tabii ki doğru. Yaşanılan coğrafi bölge tarihi olaylar üzerinde etkilidir. Yer ve zaman gösterilmesinin sebebi de budur. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Tarihin iki gözünden birinin coğrafya, diğerinin de kronoloji olduğu düşünülürse, tarih biliminde aşağıdaki özelliklerden hangisinin önemli bir yer tuttuğu söylenebilir? Arkadaşlar coğrafya yer bilimidir biliyorsunuz ki, kronoloji ise zaman bilimidir. Dolayısıyla yer ve zaman önemli bir yer tutar diyoruz. Bu sebeplerle şıklara baktığımızda B şıkkı bizim için doğru cevap olacaktır.